Herkese merhaba. AMarkets günlük piyasa analizinde karşınızdayız. İsmim Zafer Kara. Öncelikle Dow Jones endeksinden başlayacak olursak endeksler tekrar sell-off moduna geçme ihtimali olabilir. Dow Jones fiyat görünümü koronavirüsün yarattığı durgunluk riski ve A B D-Çin tarifelerinin yeniden gündeme gelmesinden dolayı baskı altında kalıyor. Özellikle Dow Jones yirmi üç Mart ile otuz Nisan aralığında yaklaşık yüzde otuz dörtlük bir artış yaşadı. Ancak Dow Jones, S and P beş yüz ve Nasdaq gibi A B D endeksleri tekrar baskı altına girmeye başladı. Bunun en büyük sebeplerinden biri e, tabii ki koronavirüs ve ticaret savaşlarının yarattığı tepki ama Mayıs ve yaz aylarında e, dünya borsa endekslerinde e, yatırımcılar ellerindeki hisse senetlerini satıp bekleme moduna geçer ve bu da hisse senetlerinin kötü performans sergilemesine neden olur. Bu da istatistik, istatistiksel olarak e, genel, genel anlamda kanıtlanmış durumda. Muhtemelen koronavirüs e, e, resesyonu ve yeniden ticaret savaşı belirsizliği de e, borsalara tekrar büyük satışların gelmesine neden olabilir. Teknik görünüme baktığımız zaman Dow Jones endeksi aşağı yönlü momentumunu sürdürüyor. Bildiğiniz üzere önemli bir trend çizgisi olan yirmi dört bin altı yüz yetmiş beş ve yirmi beş bin yirmi seviyesi reddedildikten sonra Mayıs ayından itibaren endekste satışların geldiğini gördük. Tekrar destek bölgesi olan yirmi üç bin iki yüz sekiz ve yirmi iki bin sekiz yüz on beş seviyelerinin tekrar test edilmesi temel arka ve temel arka plan ve teknik görünümden, görünümden dolayı bu seviyelerin oluşması beklenebilir. Diğer bir analizimize geçecek olursak A U D N Z D e, paritesi A B D, A B D, A B D Çin'in Covid on dokuz etkisini küçümsediğinden dolayı Amerikalı yetkililer tarafından sürekli açıklamalar yapılıyor. Pekin e, eleştiriliyor bildiğiniz üzere. Böyle bir soğuk savaş politikası e, yürütülüyor. Trump yönetiminin ayrıca küresel e, endüstriyel tedarik zincirlerini Çin'den çıkarmak için bir girişimde bulunabileceği ve ticaret savaşlarının yeni bir safhaya geçme ihtimali var. Bu da hem Yuan hem de A U D gibi para birimlerine, e, Avustralya doları gibi para birimlerine e, negatif etki sağlıyor. Ayrıca Çin'in bu yılki büyüme hedefleri A U D üzerinde tekrar baskı altına e, baskı oluşturuyor. Bundan dolayı da A U D N Z D paritesinin aşağı yönlü görünüm oluşuyor. Özellikle A U D N Z D paritesi bir sıfır yedi elli bir seviyesinde çıktıktan sonra düşüş görünümünü düşüş görünümünü sürdürüyor. Paritede, e, paritede temel olarak aşağı yönlü risk modu tekrar oluşmuş durumda. Gördüğünüz üzere, gördüğünüz üzere A U D N Z D paritesi e, günlük grafikte bir obo formasyonu oluşturuyor. Şu an sağ omuz, e, sağ omuz oluşmakta. E, bu, e, sağ bu obo formasyonunun temel hedefi boyun çizgisi de kırıldıktan sonra temel hedefi bir sıfır dört olabilir. E, paritede gün içerisinde tekrar bir sıfır altı elli beş seviyesinin altına tekrar gelindiğinde e, bu obo formasyonunun sağ omuzu oluşmaya devam edebilir ve hedef e, kısa vadede bir sıfır altı sıfır dört, bir sıfır beş seksen ve bir sıfır beş elli iki destek seviyeleri oluşabilir. Şu aşamada bir sıfır yedi elli bir seviyesinin üzerine çıkamadığımız sürece ve kısa vadede bir sıfır yedi sıfır altı seviyesinin üzerine çıkamadığımız sürece A U D N Z D paritesinde yukarı yönlü momentumun oluşması beklenmiyor. E, temel arka, arka plan ve teknik e, taraf e, A U D N Z D paritesinin satış görünümü yenilebileceğini gösteriyor. Diğer bir analizimize geçecek olursak Eurocad paritede yeni yükseklikler için e, satış e, gerekmektedir açıkçası. Eurocad, Eurocad e, piyasalarda, piyasalarda risk moduna şu an e, tepki veriyor e, ve kanal hareketi içerisinde bir e, fiyat oluşumu e, yapıyor. Paritede kanalın üst kısmında yeni zirveler e, oluşabilir veya alt kısmı kırılıp daha düşük seviyelerin oluşma ihtimali var, var açıkçası. Bildiğiniz üzere hisse senetlerinin Mayıs ayı, Mayıs ayının e, ikinci yarısında tekrar satış baskısının oluşma ihtimali yüksek. Böyle bir beklentimiz var. Bu da Eurocad'a pozitif bir görünüm verebilir. Ama şu aşamada ilk önce Eurocad'da yeni yükseklerin oluşması için bir satış e, seviyesinin oluşması, yeni bir düzeltme durumunun oluşması, e, daha sonra e, e, Mayıs ayının ikinci yarısından itibaren Eurocad'da yükseliş beklenebilir. Geçtiğimiz cuma günü aşırı alım görünümü sergileyen e, paritede düşüş görünümü devam ediyor açıkçası. Şu aşamada bir kırk dokuz altmış ve bir kırk yedi otuz bölgesine doğru satış baskısının yenilenmesini bekliyoruz. Kanalın dip seviyesinin de kırılmasıyla beraber bu seviyelerin oluşma ihtimali yüksek. bir elli üç otuz direnci şu aşamada geçilemediği sürece de, de Eurocad'da yükseliş momentumunun hız kazanması beklenmiyor. Herkese teşekkür ediyoruz AMarkets analizlerini izlediğiniz için. Kanalımıza abone olmayı, bizlere yorum yapmayı unutmayınız. Herkese bol kazançlar.